Evet arkadaşlar, e, işlemlerin çok büyük bir bölümünü hallettik. En son en dıştaki çerçeveyi de çıkartmak, fazlalığı çıkartmak ve parçayı temiz bir şekilde almak kaldı geriye. E, şimdi tekrar çizili olan komutların hepsini, bütün makine yollarını ortadan kaldırıyorum. E, ve son operasyonu gerçekleştirmek üzere işe başlıyorum. Ama son operasyonu gerçekleştireceğimiz zaman şöyle bir sıkıntımız var. İlk önce hadiseye bir yukarıdan bakalım. Şimdi bizim istediğimiz şey bu çizginin dışında bulunan kütük bölümünü almak. E, tamamen o bölümü e, tıraşlamak, kaldırıp atmak, oradan talaş kaldırmak. Bu işlemi yapabilmemiz için bizim e, ucuca eklenmiş bir chain, bir zincir çizgimiz olmalı. Ama bizim elimizde öyle bir zincir çizgi yok. Bunu yapabilmemiz için şu çemberin bu kısmından, içer, içeriye bakan kısmından kurtulmamız gerekiyor. Ama bu çemberin içeriye bakan kısmı bizim daha önceki operasyonlarımızdan birinde kullanıldı. Bunu yapmak için ne yapıyorduk? Bu durumu düzeltmek için şu anda var olan çizgiyi bir gizleyip onun yerine son operasyonda kullanmak üzere sadece bir dilimini, içeriye bakan dilimini kullanabileceğimiz bir çember oluşturmak istiyorduk. Bunu ne şekilde yapıyorduk? Var olan çemberin üstüne geliyoruz. Ee, sağ tıkla. Evet. Screen menüsünün altındaydı. Ben de ilk önce bulmakta bayağı sıkıntı çektim. Çizgiyi seçtik ve Blank Entity diyelim. Gördüğünüz gibi kaybettik bunu. Blank Entity dediğimiz zaman ortadan kalktı. Şimdi devam edebiliriz. Ee, yeni bir çember oluşturacağız. Çember komutunu seçiyorum. Merkezini seçiyorum. Biteceği noktayı seçiyorum. Trim komutunu seçiyorum. Fazlalık olan bölümünü alacağım. Fazlalık olan bölümü benim için bu iki çizgi. Bu ikisini de aldıktan sonra yapmam gereken işlem geri kalanından talaş kaldırmak. Sağ tıkla olmuyormuş arkadaşlar. Ee, ona siz de dikkat edin lütfen. Ee, şimdi devam ediyoruz işlemlere. Ee, elimizde zincir halinde e, tam bir çizgi var gördüğünüz gibi. Bu çizginin dışarısından talaş kaldıracağız. Yapmamız gereken işlem bu. Boş alana geliyoruz, sağ tıklıyoruz, Mill to Path diyoruz. Ee, bir kontur seçeceğiz biz burada. Seçeceğimiz kontur e, o çizgi olacak. Chain çizgiyi seçtim. Gördüğünüz gibi başlangıç ve bitiş noktalarını gösterdi. Umarım bir hata yoktur. Ee, OK diyerek devam ediyoruz. Kontur tool olarak Yeni bir tool seçelim buradan. Create new tool diyelim. Ee, kullanacağım tool yine end mill olacak. Diameter değerini kırk olarak girelim bunun. Ee, toplamda kırk beşlik bir alanı şöyle göstereyim. Ee, toplamda kırk beşlik bir alanı alacak aslında. Yani üst bölümünü ne kadar taramış olsak da dışından talaş kaldıracak. Burada on beşlik bir alan alacak. kırk beşlik bir alanı almayacak. O yüzden değerleri buna göre verebilirim. Ee, bu değer yirmi olsun. Hatta yirmi beş olsun. Şu değeri otuz olarak gireyim. Bu değeri de kırk olarak gireyim. OK diyeyim. Holder, yeni bir holder seçelim. OK diyerek devam edelim. Cut parameters. Şimdi tekrar bakıyoruz. Şu gördüğünüz okun sağ tarafındaki kısmı almamız gerekiyor. Right right seçildi. Bir problem yok. Ee, depth cut, lead in, lead out. Ee, bunların hepsi kapalı. Multipass on beş. on beş büyük ihtimalle işimizi görür yine. Ee, yine de değer olarak biraz azaltalım. Eğer eksik kalırsa tamamlarız. Linking parameters'ta top of stock bu durumda yine eksi otuz oluyor. Almamız gereken miktar eksi on beş oluyor. Ee, onun dışındaki değerler olduğu gibi kalabilir. Eksi on beş değil tabi. Burayı eksi kırk beş yapmam gerekiyor. Az önceki hataya tekrar düşmeyeyim. Eksi otuz artı eksi on beş eksi kırk beş. Ee, en son coolant yine aynı şekilde on. Bana bir gördüğünüz gibi bir yol çizdi. Bakalım bu yol işimi görüyor mu? Bir animasyonunu verelim. Hatta ne yaptığımızı tam anlamıyla anlamak için bütün işlemleri tekrar bir animasyon uygulayalım. Nasıl olsa hızlı akıyor. Evet, parça istediğim gibi alabiliyorum. Bir problem yok. Ama az önce bahsettiğimiz sıkıntılardan biri, e, az önce bahsettiğimiz sıkıntının kendisi daha doğrusu. E, yukarıdan bakalım. Fazladan dolanıyor demiştik buralarda işareti. Bu halde de bırakabiliriz aslında. Sonuçta talaşı kaldırdık. Bizim için gerekli işlemlerin hepsi yapıldı. Ama bunu, bunun fazlalığını almak istiyorduk. Bunu ne şekilde yapıyorduk? Toolpath diyorduk. Ee, buradan trim seçeneğini seçiyorduk. Chain olarak şu dıştaki dikdörtgeni tıklıyorduk. Alan olarak da içeriği tıklıyorduk. OK diyorduk. Alan olarak içeriği tıklıyorduk. En son kontur. OK dedim. Gördüğünüz gibi kesti. Ee, büyük ihtimalle operasyonlar tamamlandı. En son yaptıktan sonra da e, yenileyip bir animasyonuna bakmak ne oldu ne bitti diye iyidir. En son bir play diyelim. Evet, istediğimiz gibi çalışıyor. Biraz daha düşük bir hızda teker teker yaptığımız işlemleri de sözel olarak tekrar etmiş olalım.
Biraz daha düşük hızda başladık. İlk önce yaptığımız şey üstünden iki milimetre talaş kaldırmaktı. Bunun için yüzey e, aparatını kullandık. Daha sonra dışından e, büyük çemberin etrafını denk gelen kısmı sıyırmaya çalıştık. Burayı biraz daha hızlı geçiyorum. O büyük çemberin, o dairenin dışını aldık. Daha sonra büyük dairenin içindeki delikleri deldik. Daha sonra küçük dairelerin içindeki delikleri deldik. En son istemediğimiz kütüğün son kalan kısmındaki talaştan da kurtulduk. Ve böylece parçamızı hazırlamış olduk.